Bizim için artık kolay bir şey yok.
Baba mı dedi o?
Tuncay Bey'in yanında çalışacağım.
Belki abimin Elif'le işi yoktur, Elif'in abimle işi vardır.
Elif öyle biri değil.
Kardeşin Erhan aldı, sen de beni al dedin. Sen ne kadar almıştın? 1 milyon mu?
Baba! Tuncay! Biz buraya gelmemeliydik ya.
Kapıdaki kim?
Biraz konuşabilir miyiz? Kim var içeride, biri mi var?
Samet ya, bizim Samet.
Tamam, Samet'i göreyim o zaman.
Geç kaldım diyorum yahu.
Erhan girebilir miyim?
Berkay sizi çok seviyor. Onun için çok değerlisiniz. Benim için de. Doktora gidiyoruz. Hadi kalk.
Doktorun çözebileceği bir durum değil bu. Kalbimin olmadığını düşünüyordun ama benim artık canım acıyor.
Baş başa 3 gün. Ne yaptınız?
Lan dur lan! Bakın burada size merhaba demek isteyen biri var. Niye bizi takip ediyorsun lan? Ha?
Sen bu adamın hesabına 500 bin neden geçtin sevgili kardeşim? Neyin karşılığında?
Sen niye para verdin bu adama?
Bir gün biri çıkıp gelecek, senin bütün sahtekarlıklarını bir bir yüzüne vuracak.
Senem Koraslan.
Sen şirkette sırf daha iyi bir yere gelebilmek için kardeşine kumpas kuran bir adamsın sen.
Tahir Bey, oğlunuza hakim olun. Kendi çıkarları için yapmayacağı şey yok. Günü gelir, size de zarar verir.
Ego yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.